Şimdi e, soruyu şöyle sorduk. Ailede demokrasi mümkün müdür diye. Soruya baktığımız zaman sanki mümkün olsa çok iyi bir şey olur diyeceğiz gibi bir anlam çıkabilir. Aslında böyle demeyeceğiz. E, ailede demokrasinin, demokrasiden anladığımız ne ise e, bunun mümkün olmaması gerektiğini e, söylemeye çalışacağız. Şöyle soralım e, diyelim. E, anneler ve babalar e, iki kutup arasında gidip gelirler. Eğitim felsefesi söz konusu olduğunda. Ve bu günlük dile şöyle yansır. Çocuğumuzu serbest yetiştirmekle disiplinli yetiştirmek ya da işte serbest bir politikayla baskıcı bir politika. Dil böyle oluşur ve buna göre bir tavır almaya çalışırlar. Bir de buna işte çok baskı uygularsak çocuk bundan zarar görür, hasar alır gibi bir nosyonumuz da var. E, bu konuda, bu tema etrafında anneler ve babalar, özellikle anneler çocukla birinci derecede uğraştıkları için ciddi sıkıntı yaşarlar ve git gel yaşarlar. Yani çok baskı mı uyguluyorum, yoksa çok serbest mi bırakıyorum diye. Ee, belki de e, en iyi yol e, bu kavramlardan uzak düşünüyor olmamız lazım. Yani serbest mi, baskıcı mı, disiplinli mi? Yani bu kavramlar dışında düşünmemiz lazım. Çünkü bizi pratiğe çok e, yönetmiyor, e, pratiğe yönlendirmiyor bu kavramlar. Onun yerine bazı ilkeleri belki gündeme getirmek mümkün olabilir. Bir kere demokrasinin kendisi sıkıntılı bir kavram. Çünkü demokrasiden söz ettiğimiz zaman mesela eşit oy hakkından söz etmek zorundayız. Tanımı gereği. Halbuki e, organizasyonlarda e, ve belli yapılarda, özellikle ailede e, eşit oy hakkından söz edemiyoruz. E, orada e, bir e, bütün organizasyonlarda olduğu gibi bir hiyerarşinin olması gerektiği, karar alıcı ve kararlara uymak, uyması gerekenlerin ayrıldığını görebiliyoruz. Özellikle çocuklar ve ergenler ve yetişkinler anne baba ilişkisi söz konusu olduğunda. Dolayısıyla eşit oy hakkını, yani demokrasi kavramında bu dilimizden biraz çıkarmamız gerekiyor. Ya ne anlama kullandığımızı iyi bilmemiz gerekiyor. Ee, Herhangi bir organizasyon, herhangi bir sistem, aile vesaire söz konusu olduğunda burada biz aslında e, disiplin ve demokrasi bu iki uçta konuşurken aslında kurallardan e, söz ediyoruz. Yani kurallar dediğimiz zaman kimler ne zaman ne yapacaklar, ne yapabilirler ve ne yapamazlar. Bundan söz ediyoruz. Ve bu kuralların e, uygulanması söz konusu olduğunda ve hangi kuralların ne zaman uygulanacağı söz konusu olduğunda da burada anne ve babanın birinci derecede rol alması ve karar alıcı olarak ve uygulamaya da e, uygulamayı da yönetmeleri açısından ciddi biçimde sorumluluk almaları gerektiğini ve yetkinin de kendilerinde olduğunu bilmeleri gerekiyor. Yani <clears throat> bir çocuk gelişirken şunu demek istiyoruz. Ta bebeklikten yetişkin hale gelene kadar çocuklar gelişirler. Yani zekaları gelişir, karar alma ve düşünme tarzları gelişir, duygusal olgunlukları gelişir. Çocukluktan, bebeklikten ergenliğe ve yetişkinliğe doğru giderler. Ve buralarda hem sorumlulukları değişir hem de daha yetkili hale gelirler. Yani karar alma söz konusu olduğunda kendilerini yönetebilir hale gelirler. Dolayısıyla anne babaların en önemli işlerinden bir tanesi çocuğun <clears throat> hem aile birliğini koruyacak ve aidiyeti koruyacak bir tarzda büyümesi hem de bağımsız hale gelmesidir. Bu bir paradokstur, çelişki gibi gözükür ama gelişimin en önemli unsurlarından bir tanesidir. Dolayısıyla anne ve babanın en önemli işlerinden bir tanesi çocuğunun giderek daha bağımsız hale gelmesi ve en sonunda da aileden ayrıldıktan sonra da kendi işlerini kendisi götürebilir, kendi ailesini kurabilir, mesleğini edinebilir, para kazanabilir hale gelmesidir. Eşit ilişki ancak ondan sonra mümkündür. Yani aileden ayrıldıktan sonra mümkündür. Ee, karar alma söz konusu olduğunda artık onun kendi ailesi vardır, kendi e, birimini oluşturmuştur ve kendi kararlarını kendi ailesiyle birlikte alır. Saygı, hürmet, e, bunlar korunur e, ama hayatını yürütmek söz konusu olduğunda son geleceği yer